Yolun sonuna geldik dediğiniz bir an oldu mu?
Çok oldu. Defalarca çatışmaya girdik tabii.
Bir seferde en fazla kaç tane teröristle karşılaştınız?
Oradan ateş geliyor, oradan ateş geliyor, orada iki kişi görüyorsun, orada beş kişi görüyorsun.
Bugüne kadar kaç kişi öldürdünüz? Komutanım, öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız?
Şefik Ünal, 1971 yılı Nevşehir doğumluyum. İlkokula köyümde başladım, daha sonra Ankara'da devam ettim. Ortaokulu da Ankara'da devam ettirdim. 1985 yılında Ankara Jandarma Astsubay Hazırlama Okulu'na girdim. 1989 yılında mezun oldum. 2016 yılına kadar ülkemin doğusundan batısına birçok yerde görev yaptım. 2016 yılında emekli oldum. Şu anda da 31 yıllık meslek hayatımı kaleme almakla meşgulüm.
Asker olmak isteyen bir kişi neleri göze alması lazım?
Yani bir kere istek olması lazım. Yani gönülden istek olması lazım. İnanması lazım. Askerlik evet aslına bakarsanız bir meslek değil. Askerlik bir yaşam tarzıdır. Meslek olarak görüp diğer mesleklerle kıyaslayıp seçilecek bir meslek değildir askerlik. Zordur ama bir o kadar da onurlu ve şereflidir. Her türlü zorluğu, yani bu maddi manevi her türlü anlamda zorluktan bahsediyorum. Hani kendi yaşadığım zorlukları göz önüne alarak şöyle diyebilirim. Yanı başında bir askerinizin ya da bir arkadaşınızın şehit olması. Bu çok zor bir olay misal. Gece eksi 30 derecede, 35 derecede, yarım metre, 1 metre karın üzerinde gecelemek zorunda kalmak ya da yürümek zorunda kalmak. Bu çok zordur misal. Buna benzer zorlukları kesinlikle ve kesinlikle göze almak lazım. Şimdi dıştan bakıldığı zaman bir askere, subaya, astsubaya böyle ne bileyim şıkır şıkır elbiseler, üniformalar, efendim silahlar vesaireler bunlardan ibaret değil. Bunlar belki hani bizlerin dıştan görünen kısmı, öyle söyleyeyim. Bunun iç kısmında açlık var, susuzluk var efendim. Mesela günlerce arazide yıkanamamak var. Kirden, pisten insan kendinden dahi iğrenir yani, o hale gelirsin. Saçların böyle yapış yapış olur. Buna benzer bir dünya ne diyeyim zor şartlar ya da olumsuzluklar da var. Sonuç itibariyle bu bir gönül işi. Eğer gönülden istiyorsanız zormuş, kolaymış, efendim şöyleymiş, böyleymiş, bunların hiçbirine gerek yok. Ben asker olacağım, hizmet edeceğim, bu şanlı üniformayı giyeceğim diyorsan gerisi teferruat.
Askeri okullarda eğitimleriniz nasıldı?
Ya şöyle, dedim ya ben jandarma Astsubay Hazırlama Okulu'na girdim diye. Klasik standart tabii Astsubay Okulu'nun eğitimi vardır. Diğer askeri okulların da öyledir. Askeri liselerin, harp okullarının, astsubay sınıf okullarının. Orada birinci maksat sınıfı subayı ya da astsubayı yetiştirmektir. Bunun içerisinde tabii aynı zamanda öğrencilik yapıyorsunuz. Öğrencilik vazifenizi yerine getiriyorsunuz. Dersleriniz var, sınavlarınız var vesaire. Bununla birlikte de askerliği öğreniyorsunuz. Askerlik yapıyorsunuz. Haliyle hem askerlik hem öğrencilik tabii ki emsallerine göre birazcık daha zor oluyor.
Sizi en çok zorlayan eğitim hangisiydi?
Şimdi eğitimlerimizin hepsi o kadar zordu ki aklımda kalan bir tane var mı desem inan şu anda düşününce aklıma bir tane bir şey gelmiyor. Ama düşün 14 yaşında asker olmuşsun. Askerliğini yapanlar bilir.
Özellikle acemi birliklerinde askere gittiklerinde karşılaştıkları sıkıntıları, zorlukları. Biz bu zorluklarla 14 yaşında, 15 yaşında tanıştık. Dediğim gibi askeri okullardaki eğitim zorlukları bir yana. Daha sonra işte Foça Komando kursunda eğitim gördük. Oradaki zorluklar başka bir yana. Başka değişik kurslar gördük. Onlar başka bir yana. Ha biz bir de şu var bizde birçok meslek grubunda olduğu gibi eğitim hiç bitmez. Yani meslek içi eğitim hep devam eder. Okulda başlar, okulun başlangıcında başlar. Meslek hayatım boyunca eğitimler bir şekilde hep devam eder. Şimdi bunların içerisinden seçerek bir tanesini şu çok zordur diyeceğim aklıma gelmiyor. Yani ama belli başlı eğitimleri sayacak olursak misal Asubay Okulu'ndayken daha 14-15 yaşındayken o yaptığımız gece eğitimleri, o yaptığımız intikaller, o sporlar çok zorlu eğitimlerdi. Foça'da daha sayamayacağım bir dünya zorlu eğitim, hayati idame eğitimi, 30 kilometrelik tüfekli teçhizatlı koşu, 200 metrelik sürünme, o güç engeller parkurlarından geçiş, bunların her biri ayrı ayrı zorlukta eğitimlerdi. Bunların hepsini bir araya getirdiğim zaman şöyle kendimi bir yokluyorum. Evet, hepsi çok zorlu eğitimlerdi.
Siz asker olmanın ötesinde bir komandosunuz. Bize komandoyu tarif eder misiniz?
Komando, az önce askerlikle ilgili verdiğim izahatta olduğu gibi yani gerçekten ruh işi komando olmakta. Şimdi komando deyince genel algıda şöyle bir şey var. 1.92 metre boyunda, efendim sportif yapılı, atletik yapılı, efendim şu kadar saniyede şu kadar koşar, hoplar zıplar falan filan değil. Özellikle mesleki tecrübemden bahsediyorum, yaşadığım gerçek olaylardan bahsediyorum. Çatışmalarda olsun, operasyonlarda olsun, sadece komando olsun olmasın, sadece komandoları da kastetmiyorum. En gözü karalar, en ne diyeyim kahraman kişiler böyle ne diyeyim özür dilerim cılız, çelimsiz, ne diyeyim silik, yani çok fazla konuşmayan ya da kendini çok fazla ön plana çıkarmayan tipler arasından çıkmıştır. Komando nedir? Bir askerin bedenen ve ruhen en üst seviyeye gelmiş halidir. Bedenen ve ruhen. Elbette ki diğer askeri personelden bir tık daha bedenen ve ruhen hem eğitimiyle hem kendisini geliştirmesiyle öndedir. Terörle mücadele olsun, nizami savaşlar olsun, savaşa daha hazırdır. Daha etkindir. Taktik teknikleri daha iyi bilir, daha iyi kullanır. Silahları daha iyi kullanır. Elbette bir takım buna benzer mesleki avantajları vardır ama burada varsa, inanıyorsa, yapacağım diyorsa illaki bir kişinin komando olmasına vesairesine gerek yok. İnsan inandığı zaman o kadar imkansız şeyleri başarabiliyor ki, özellikle zor anlarda, hani bir tabir vardı can havli diye. Özellikle zor anlarda can havliyle öyle onulmadık kişiler, öyle hamleler, öyle hareketler yapıyor ki defalarca şahit oldum ben buna, inanamazsınız.
Eğitimlerde unutamadığınız bir anı var mı?
Eğitimlerde unutamadığımız Anımız çok tabii ki. Yani mesela en baştan başlayayım yine. Ankara'nın o soğuğunu hiç unutamam. Kış günü haftada bir gün piyadecilik dediğimiz eğitim olurdu. Sabahtan başlardı, akşama kadar sürerdi. Aman Allah'ım, Ankara'nın o soğuğu mahvederdi bizi. Ellerimiz çatlardı ya soğuktan. Çatlardı, kıpkırmızı olurdu misal o çatlaklar. Eldiven falan giyerdik, fayda etmezdi. Krem sürerdik, fayda etmezdi. Böyle başladık hani eğitim hayatımıza, askerlik eğitim hayatımıza. Yine şeyden örnek vereyim, başka bir örnek vereyim. Foça'dan başka bir örnek vereyim. Mesela yüzme eğitimi vardır Foça'da. Komando okulunda. Herkes bir şekilde yüzmeyi öğrenerek komando olur. Ben yüzme biliyorum normalde ama ayağımın <laughs> zemine değmediği yerde asla yüzemiyorum. Korkuyorum yani açıkçası. Ha, bunun ta çocukluktan gelen travmaları vardır belki, açık söyleyeyim. Çünkü çocuklukta işte ben bizzat hatırlıyorum sele kapıldığımız, son anda kurtarmışlardı beni. Yine hatırlamadığım bir başka bir olay olmuş daha küçükken, işte abimin omzundan bizim köyün içerisinden geçmekte olan çaya düşmüşüm. Yine son anda kurtarmışlar. Herhalde birazcık da onların tesiriyle su, deniz vesaire biraz soğuğumdur. Pek sevmem. Biliyorum teknik olarak yüzmeyi. Ancak 6 Ocak 1990 tarihi dün gibi aklımda. Yüzme eğitimimiz vardı Foça'dayken. Hava buz gibi. Yani o soğuk havada yüzme dersi verdiler bize. 200 kişilik bir bölüktük. Dediler ki hocalar, yüzme bilenler gelsin şu iskeleye doğru yanaşsınlar. İskelenin ucundan atlayacak, sahile kadar yüzecek. Sahile kadar yüzebiliyorsan zaten demek ki sen yüzmeyi biliyorsundur. Bunların eğitimi bitmiştir. Oradan koğuşlara gidip üstlerini giyinebilirler dediler. Yüzmeyi bilmeyenler de şu kumsalda beklesinler. Bir iki pratik göstereceğiz. Daha sonra suya sokacağız. Suyun içerisinde bir iki pratik, teorik bir şeyler göstereceğiz dediler. Ben yüzme bildiğim halde kendime güvenemediğim için yüzme bilmeyenlerin arasında kaldım. Hatta iki tane arkadaşım da yüzme bildiği halde benimle kaldılar. Dediler ki biz seninle beraber kalalım. En son iskeleden atladığında senin kollarına girer bir şekilde yavaş yavaş seni sahile çekeriz dediler. Nitekim öyle oldu. O soğuk havada kumun üzerinde bize işte bir takım işte teknikler falan gösterdi hocalar. Akabinde de hadi suya girin dediler. O soğuk suda böyle işte bir girmişsinizdir, biliyorsunuzdur o özellikle kış günü. Adımı attığın andan itibaren soğuk buradan böyle işleyerek yukarı doğru geliyor. Ta oradaki soğuğu ta buralarında hissediyorsun falan. Bu şekilde zor şartlar altında diyeyim soğuktan dolayı. Suyun içerisinde 10-15 dakika daha bir eğitim verdiler bize. Ondan sonra hadi çıkın sahile, hadi bakalım dediler. Çünkü iskeleye kadar gelin. Atlayacaksınız. Sahile çıkanın eğitim bitmiş olacak dediler. Nitekim arkadaşlarla konuştuğumuz gibi ben atladım. Benimle birlikte hemen onlar da atladılar suya. Yaklaşık herhalde 2,5 metre falandı suyun derinliği. Ayağımı dibe değdire değdirmez hemen işte yukarı kendimi çıkardım. Arkadaşlar da aynen planladığımız gibi geldi. Birisi solumdan, birisi sağımdan. Sen dediler sakin, hiç hareket etme dediler. Girdiler koluma, yüzerek beni sahile çıkarmışlardı. Yani biraz ilginç, biraz komik, biraz zor. Hani eğitim Ha diğer efendim işte sürünme eğitimidir, işte dağcılık eğitimidir vesaire eğitimidir. Zorlukları vesairesi belki bundan kat kat fazladır ama benim için ilginç olduğu için özellikle bunu anlattım.
Komandoların yılan yediği söyleniyor. Bu doğru mu?
Belki <laughs> bir ihtimal. Şöyle diyeyim. Ben yedim mi yemedim. Yılan balığı yedim ama yılan yemedim. Kaplumbağa da yemedim. Onu da söyleyeyim. Ama yenilebilir. Doğada zorda kalırsan yiyebilirsin. Yine Foça'da bunun eğitimini de veriyorlar hatta işte. Mesela kaplumbağa nasıl yakalanır, nasıl kesilir, nasıl pişirilir, nereleri yenir. Bunun teorik ve pratik eğitimi verilir. Ancak ben kendim yemedim, yakın civarımda yiyenleri görmedim. Ancak diyorum ihtiyaç olmaz halde neden yenilmesin? Her türlü yenilebilecek, doğada bulunan her türlü şey zaruret halinde yenilebilir. Ki doğa hiçbir insanı aç bırakmaz. Çölde dahi, bırakın işte ormanlık arazi, bilmem ne arazi, çölde dahi su da yiyecek de temin edilebilir. Bunun yöntemleri var, bu mümkün.
Görev zamanındayken sivilde kimliğinizi gizlemeniz gerekiyor muydu?
Şöyle, Muş'ta görev yaptığım dönem içerisinde evet kimliğimizi gizlememiz gerekiyordu. Kod isim kullanıyorduk. İşte kendimizi farklı olarak tanıtmıştık. Öğretmen olarak tanıtmıştık konuya, komşuya. Gerçekten belki inanılır gibi değil, o dönem birlikte görev yaptığım devre arkadaşımın gerçek ismini bazen hatırlamıyorum. 3 yıl boyunca hep birbirimize kod isimle hitap etmişiz. Birbirimizi öyle bilmişiz. Zihnimde öyle yerleşmiş. Bazı gün oluyor diyorum ki ya adı neydi diyorum, adını hatırlayamıyorum. Evet, yani netice itibariyle kod isim kullandığımız, kimliğimizi gizlediğimiz, bazen yüzümüzü gizlediğimiz mutlaka oluyordu. Yüzümüzü de gizliyorduk operasyonlarda, şeyde, özellikle sivillerle mesela köyün içerisinden geçerken araçla. Ya da işte arazidesin, bir çobanın yanına vardın. Mutlaka yüzümüzdeki maskeyi indirirdik. Siyah bir maskemiz vardı. Yüzümüzü hiç kimse görmezdi, görmesini istemezdik. Bunun iki türlü faydası vardı. Bir, gerçekten hani kimliğimizin deşifre olmaması için. İki, bu maske bize bir hem böyle bir gizem katardı, hem bir güç katardı. Yani dosta güven, düşmana korku veren türden bir etkisi vardı yani.
Peki hiç ölümden döndünüz veya yolun sonuna geldik dediğiniz bir an oldu mu?
Çok oldu. Hani ne derler, ekstradan mı derler, piyangodan çıkmış gibi mi derler, ikinci, üçüncü, dördüncü hayatımı yaşıyorum mu derler, öyle hissediyorum. Bunu çok samimiyetle söylüyorum. Ya belli bir eşik var galiba hani bununla ilgili. Ölüm korkusu diyebileceğimiz şeyden ya da ölüm riski diyeceğimiz bir şeyden. Bu eşiği aştıktan sonra artık bazı şeyleri gerçekten önemsemiyorsunuz. Ya orada ölmedim diyorsun ki ondan sonra ya öldürmeyen Allah öldürmez. Ya alnına ne yazıldıysa bu saatten sonra o olur düşüncesi iyice kafana yerleşiyor artık. Çünkü öyle mucizevi ne diyeyim tehlikeleri atlattım ya da ölümlerden döndüm ki sadece ben değil, yani ben kendi adıma konuşmuyorum. Hiçbir şeyi zaten kendi adıma konuşmuyorum da bunu özellikle belirtmek isterim. Benimle birlikte daha onlarca, yüzlerce, binlerce arkadaşım Bu şekilde olaylar yaşadılar. Çok oldu, çok. Yani spesifik şimdi anlatmaya kalksam çok uzun sürer. Defalarca oldu. O ilk eşiği açtıktan sonra ama o ilk hissiyatı yaşadıktan sonra ondan sonrakileri gerçekten artık önemsemiyorsunuz. Hani ölüm korkusunu yenmek mi diyelim ya da hafife almak mı diyelim. İnsanda öyle bir duygu oluşuyor ondan sonra.
Bir seferde en fazla kaç tane teröristle karşılaştınız?
Bu şu değil yani bir futbol maçı yapmıyorsun. 11 kişi sen buradasın, 11 kişi de karşında. Ya da arazide bir grupla çatışmaya girdin. Oradan ateş geliyor, oradan ateş geliyor, orada 2 kişi görüyorsun, orada 5 kişi görüyorsun. <laughs> Birebir saymam mümkün değil. Ama şu var tabii, belki çatışma alanında, çatışma anında o sayıyı tespit etmek o anda mümkün değilse bile daha sonra yapılan istihbari çalışmalar vesaire vesaire sonucunda bunlar ortaya çıkıyor. Mesela 4 Kasım'daki çatışmada yolumuzu kesen grup 54 kişilik bir gruptu. Soğukpınar'daki çatışmada muhtemelen toplam grup 200'e yakın bir gruptu. Yani toplam grup dediğim altımızdaki işte grup vardı. Derenin karşısındaki yamaçta başka bir grup vardı. Öteki de tepenin arkasında başka bir grup vardı ama yakın civarımızda toplam muhtemelen 200'e yakın bir grup vardı. Yani net bir sayı vermem gerçekten bu konuda biraz hem imkansız, söylesem de saçma olur zaten. Ama bazen iki kişiyle çatışıyorsun. 2 ya da 3 kişilik küçük bir grupla çatışıyorsun. Bu bir gün sürüyor, 2 gün sürüyor. Öyle bir yere mevzilenmiş oluyor ki yani arazi koşulları itibariyle söylüyorum. İşte ne diyeyim, çok kayalık bir yamacın içerisindeki bir küçücük bir oyukta ya da mağara girişinde saklanmış oluyor. Oraya bir şekilde ulaşamıyorsun, silahın tesir etmiyor, yukarıdan inemiyorsun, aşağıdan çıkamıyorsun vesaire. Bazen 3 kişi seni bir gün 2 gün oyalayabiliyor. Ama bazen de dediğim gibi 30 kişilik, 50 kişilik, 100 kişilik, 200 kişilik grupla çatışıyorsun. O anda hatta bilmiyorsun kaç kişilik bir grupla çatıştığını. Daha sonradan öğrenebiliyorsun.
Bugüne kadar kaç defa yaralandınız veya hayatınızı tehlikeye sokacak bir yaralanmanız oldu mu?
Bir kez yaralandım. O da Allah'tan yani hafif bir yaraydı. Yaram iyileşti, sağlığıma kavuştum, görevime devam ettim. Daha sonra da yara almadım. Şu anda yara işareti beratı dediğimiz bizlerin o belgeye sahibim. Gazi değilim. Yeri gelmişken malul sayılmayan gazilerimiz var. Onlarla ilgili birkaç hususa değinmek istiyorum. Çünkü mağdurlar şu anda. Ciddi anlamda mağdur olan arkadaşlarımız var. Ben yaralandığımda astsubaydım. Dediğim gibi şükür iyileştim. Kısa sürede sağlığıma kavuştum. Mesleğime devam ettim. Devam ettim. Zamanı gelince de isteğimle emekli oldum. Özlük haklarımda herhangi bir ne diyeyim kayba uğramadım, öyle söyleyeyim. Ancak askerlik görevini er ve erbaş olarak yapmaktayken yaralanıp hastaneden ilgili mevzuat esaslarına göre derecede olmadığı için o raporu alamayan, almayan, bu sebeple de gazi sayılmayan yaklaşık 20 bine yakın personelimiz var. Bir daha söylüyorum, yaralanmış, gitmiş hastaneden rapor almış, demişler ki bunun gazi olmasına gerek yoktur. Yani herkesin anlayacağı dilden söylüyorum. Bunun sağlığında bir problem yoktur, kalıcı hasar yoktur diye rapor almış. Ancak bu askerimiz terhis olmuş, Ya vücudunda şarapnel parçasıyla yaşıyor, başında şarapnel parçasıyla yaşıyor. O yaralanmanın tesiriyle hayatı, ondan sonraki hayatı kötü gitmiş. Hayatını düzene sokamamış. Bu askerlerimiz gazi değil. Yani gazilik tabirini de açayım. Yani vazife malulü değil. Kanuna göre bahsedeyim. Vazife malulü sayılmadığı için hiçbir haktan da istifade edemiyor. Ama yaralı. Ve o yarasından dolayı da sivil hayattaki hayatında, işinde, gücünde hep bir takım ne diyeyim olumsuzluklar yaşamış. 20 bine yakın böyle mağdur personelimiz var. Bunu da hani belki birileri bu mağdur arkadaşlarımızın sesini duyar diye buradan belirtmek istiyorum.
Bugüne kadar kaç kişi öldürdünüz?
Bilmiyorum. <laughs> Bunu gerçekten bilmiyorum. Bilemem de zaten, bilmem de mümkün değil. Defalarca çatışmaya girdik tabii. Takım oyunu diye düşünelim bunu. Golü bir kişi atıyor. Ama gol takıma yazılıyor değil mi? O anlamda bizde asla şey yoktur. Sen 3 kişi vurdun, ben 5 kişi vurdum falan diye. Birlik vardır. O birlik topyekün operasyona katılır, çatışmaya girer. Kaç kişi öldürüldüyse o birliğin tamamınındır. Bunun içerisinde işte o anda atıyorum 3 kilometre geride emniyeti alan unsur da dahildir. En önde çatışan bizzat tetiğe basan arkadaşımız da dahildir. Zaten bunu söyleyen birileri varsa da zaten ben ve benim gibiler inanmaz da sizler de inanmayın. Ben şu kadar adam öldürdüm, ben bu kadar falan filan derler. Hatta bizim o dönemde görev yaptığımız süreç içerisinde şöyle bir gelenek de vardı. Ben böyle şeyleri sevmem. Silahın dipçiğinin o bakalit kısmına çentik atarlardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Ya bu silah işte şu, silahın ama kullanıcının değil. İşte 3 kelle aldı, 5 kelle aldı, 10 kelle aldı gibisinden çentik atarlardı. Çok haz ettiğim ya da benim çok tasvip ettiğim şeyler değil bunlar ama öyle bir gelenek vardı. Sonuçta dediğim gibi bu bir takım oyunu gibi düşünmek lazım. Ben diye bir şey yoktu hiçbir zaman. Onun için gerçekten de bu soruya verecek bir cevabım yok.
Komutanım, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Rabbim bugüne kadar bu millet için yaptığınız hizmeti, mücadeleyi kabul etsin inşallah. Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah bundan sonra da bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Yani hizmet yaptık, kenara çekildik. Bizden bu kadardı. Hadi bakalım gençler. Şimdi de sizler gibi bir düşüncemiz yok. Onun için sizlere ve sizin gibi diğer gönül dostlarına misafir olmaya, anlatmaya devam ediyorum.